Haftanın ikinci işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, Kasım ayına girerken haftanın ilk işlem günü itibariyle piyasalarda bir endişe havası var. Bunun da temel nedenine baktığımızda Amerika'da hükümet kapalı ve hükümet kapalı olduğu için hazineden nakit akışları önemli ölçüde durdu. Bu da piyasada likidite eksikliğine neden oldu ve bu likidite eksikliğiyle beraber piyasalarda bir kaygı var, bir satış olgusu söz konusu. Elbette önümüzdeki süreçte öyle ya da böyle Amerika'da hükümet açılacak, uzun süre kapalı kalamaz. Önceki dönemlere baktığımızda en fazla 50 gün kalmıştı kapalı ve bu ölçekte de artık bu ay içerisinde hükümetin açılmasını bekliyorum. Hükümet açıldıktan sonra tekrar piyasalarda taşlar yerine oturacak. Şimdi bu haftanın ekonomik takviminde pazartesi günü TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon rakamları beklentinin altında gerçekleşti. 2.83 beklenirken 2.55 geldi ve bu ölçekte de dün itibariyle borsada bir toparlanma gördük. Ancak bugün itibariyle borsada yine bu global anlamdaki düşüşten kaynaklı olarak bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ve yıllık enflasyon tekrar 33 seviyesinin altına gerilemiş oldu. Yine 5 Kasım çarşamba günü Amerika tarafında özel sektör istihdam verisi açıklanacak. Önceki veri oldukça düşük gelmişti. Eksi 32 bin. Bu beklenti de şu an itibariyle 31 bin seviyesinde. Özel sektör istihdamındaki düşüş önümüzdeki dönemde istihdamın zayıfladığına dair önemli bir işaret olacak. Tekrar eksi gelmesi Fed'in faiz indirim sürecini kolaylaştıracak. Yine PMI verileri var. Aynı gün saat 17'de açıklanacak. Burada da 50 seviyesinin üzerinde gelecek olan veriler Amerikan ekonomisinin güçlü olduğuna dair önemli kanıt olacak. Şimdi kripto para ekosisteminde pazartesi günü itibariyle sert düşüşler gördük. Ve burada arkadaşlar düşüşlerin aslında önemli bir nedeni olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak tek önemli nedene baktığımızda Amerika'da hükümetin kapalı olmasından dolayı en riskli varlık olan kriptolara bir miktar satış geldi. Ve burada uzun süredir Tether dominasyonunu takip ediyoruz. 5.23 seviyesine dikkat çekmiştik. Bu kritik bir bölgeydi. Önceki tepe bu bölgenin aşılmasının iyi olmayacağını konuşmuştuk ve şurada gelen düşen trend çizgimiz var. Bu düşen trend çizgisini daha önce de gelip teyit etmişti. Oradan geri dönmüştü. İşte bu düşen trend çizgisinin 5.47 seviyesinin yüzdelik bazda aşılmaması iyi olacak ve aşağıda tekrar 5.23'ün altına inersek rahatlamış olacağız ve 4.60 da kritik burada destek bölgesi. Bu desteğin de kaybıyla tekrar piyasada kripto para ekosisteminde toparlanma olacak. Altcoin'ler tarafında Bitcoin dominasyonunu takip ediyoruz. Dominasyon tarafında yeniden 60 kritik seviyesinin üzerine çıktık. Bu önemli bir eşikti. Yine burada 60 üzerinde kalması iyi olmayacak altcoin'ler için. 60 seviyesini yeniden aşağı doğru kırarsak altcoin'ler tarafında da rahatlamış olacağız. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin tarafında önemli bir düzeltme gördük. Bitcoin kritik 107.000 desteği vardı. Orayı da kaybetti ve akabinde 104.000'li desteklere kadar şu an itibariyle çekilmiş durumda. Burada 104.000 üzerinde kalması önemli. Önemli bir bölge, önemli bir destek. 104.000'in altında önemli bir boşluk var ki nereye kadar? 100.000 hatta 99.000'e kadar bir sarkma görebiliriz Bitcoin tarafında. Şurada da bir yükselen trend çizgimiz var. Bu yükselen trend çizgisinin destek seviyesine de denk geliyor. Bu yönüyle Bitcoin'in 104.000 üzerinde kalması ve yukarıda da 107.000'i aşması elzem durumda. Yine şuradaki düşen trend var. Bu düşen trendi de takip edebiliriz. Bu düşen trendde yine baktığımızda yani yaklaşık olarak 107.000 108.000'li seviyelerden geçiyor. Bu düşen trendin Bitcoin tarafında tekrar yukarı doğru aşılması iyi olacak. Şimdi RSI tarafında baktığımızda günlük bazda 30'lu seviyelere gelmiş durumdayız arkadaşlar. 4 saatlik grafikte düzeltiyorum. Bakın tekrar 30'lu seviyelere geldik. Daha önceki dönemlerde de bu seviyeye gelip aşağıda inebiliyordu. Bu yönüyle arkadaşlar bu bölgelerde RSI tarafında da aşırı satım bölgesinde bulunuyoruz. Yani Bitcoin aşırı satılmış durumda. Yani Bitcoin'de ciddi anlamda bir toparlanmanın oluşması için ilk etapta bu düşen trendin yani 107.000'in aşılması, akabinde de 112.000 üzerine çıkıp burada çıpalanmamız gerekiyor. Bitcoin 116.000 üzerine çıkarsa artık yeni bir rekor denemesine girmiş olacak. Ethereum'da da bu düşen trend altındaki hareketlilik devam ediyor. Ethereum'da da 3440'lı seviyeler önemli bir destek bölgesi. Daha önce de gelip buradan dönmüştü. Yine bu ölçekte arkadaşlar bu bölgenin kaybedilmemesi gerekiyor. Bunun altında önemli bir destek yok. Şöyle şurada bir 3359'lu seviyeler var. Destek bölgesi. Eğer Ether bu desteklerini kaybedersek 2870'li seviyelere, 2800'lü seviyelere kadar geri çekilebilir. Ethereum'da da şu düşen trendin kırılımı ile beraber tekrar toparlanma başlayabilir ki burası da 3800'lü seviyelere denk geliyor. Tabii ki ilk etapta 3680-3700 seviyesinin önceki dönemde 1, 2, 3 hatta 4 kez destek işlevi görmüştü ki bu günlük grafik bu desteğin artık direnç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu direnç bölgesinin aşılmasıyla Ether tekrar toparlanacak ve buradaki elbette düşen trendinde aşılması iyi olacak.
Ripple'a bakalım. Ripple tarafında da genel anlamda bu kanal dahilinde aşağı yönlü hareket devam ediyor. Ripple kritik 2.33 desteğini kaybetti. Aşağıda 2.33 altında kaldıkça 1.91'e kadar bir sarkma görebiliriz. Burada arkadaşlar 2.33'e dikkat ediyoruz. Yukarıda da 2.70 seviyesinin üstüne çıkması ve burada çıpalanması Ripple tarafında önemli bir toparlanma işareti olacak. Şöyle bu kanal ve bunun altında şöyle burada da bir sarkma olduğu için alta ikinci bir kanal çizdim. Buranın da destek bölgesi işte yaklaşık olarak 1.92 dolarlı seviyeleri Ripple'da kritik olarak takip etmeye devam ediyoruz. Solana tarafında da yine Solana şuradaki yükselen trendini kırdı. Kırdıktan sonra da sert bir düşüş oldu. 174 desteğini kaybetti. Aşağıda 156 önemli bir desteğimiz. Bu bölgede de destek işlevi görmüştü. Burada da 156 üzerinde kalmamız gerekiyor Solana tarafında. 156'yı kaybedersek 126 seviyesine kadar bir gevşeme görebiliriz. Burada da bir düşen trend söz konusu. Bu düşen trendi şu şekilde de düzeltebiliriz. Şöyle şuraya doğru alırsak arkadaşlar. Şu önceki tepeyi değil de bir sonraki tepeyi baz alırsak şöyle şuradan kulağından tutalım, çekelim. Şuraya koyduğumuzda burada da düşen trendin aşılması, yani 174 seviyesinin aşılması Solana tarafında önemli bir toparlanma işareti olacak. Evet, Dogecoin, SUI, AVAX, ADA, Litecoin ve Render diğer bizim sepetimizdeki altcoin'ler. Evet, şimdi arkadaşlar kripto para ekosisteminde bu kadar düşüşün öngörülebilir olmadığını söylemiştim. Peki neden düşmesi bu kadar doğal değil? Çünkü baktığımızda genel anlamda Kasım ayı Bitcoin için önemli bir ay ve Bitcoin ortalama Kasım aylarında %42'lik bir yükseliş kaydetmiş. Yani bu ay, Kasım ayı kripto para ekosistemi için olumlu. Makroekonomi tarafında baktığımızda Fed faiz indirim sürecine girdi, devam ediyor. Fed bilançoyu kısmayı durdurdu. Bilançoyu 9 trilyon dolar seviyesinden 6,5 trilyon dolar seviyesine kadar düşürmüştü. Ve her ay 100 milyar dolar piyasadan para çekiliyordu. Bu da durdu. Güzel. ABD-Çin gerilimi ertelendi. Bu ölçekte kripto para ekosisteminin düşmemesi gerekiyordu. Ama işte dediğim gibi panik satışlar veya manipülasyon burada etkili olabilir. Şimdi diğer benim gördüğüm ve tahmin ettiğim olgu ise Amerika'da hükümet kapalı. Hükümet açıldıktan sonra hazine tahvilleri satışa çıkarılacak.
Bunlara alıcı gerekiyor. Kripto para yasası, özellikle stabil coin yasası var. Stabil coin yasasının hızlı bir şekilde geçirilmesiyle beraber arkadaşlar stabil coinlerin piyasaya sürülmesi artacak ve bu stabil coinlerde varlıklarını büyük ölçekte Amerikan hazine tahvillerine yatıracaklar. Bu durumda da elbette stabil coinlerin işlevsel olması için kripto para ekosisteminin cazip bir duruma getirilmesi gerekiyor. Burada kripto para ekosistemindeki düşüş, Bitcoin'deki, Ether'deki, Ripple'daki, Solana'daki büyük altcoin'lerdeki düşüşün temel nedenine baktığımızda burada fiyatları cazip hale getirip yasayı çıkartıp ondan sonra bunlara yönelik talebi arttırmak ve tabii ki önümüzdeki dönemde bu stabil coin'lerin daha da artması ve işlevsel olması için hem Bitcoin'in hem de Ethereum'un yeni rekorlar kırması gerekiyor. Bu ölçekte de öyle ya da böyle bu yasa geçtikten sonra ekosisteme yeniden para girecek. Bu da kripto para ekosistemini destekleyecek. ABD hisse senetleri tarafında yapay zekanın öncüsü olan arkadaşlar Palantir'in bilançosu açıklandı. Bilanço beklentinin altında gerçekleşti ve bu ölçekte ABD borsalarında bir satış gördük. Diğer olgu ise Wall Street'in CEO'ları yüksek piyasa değerlemeleri ve geri çekilme riski olduğunu belirttiler. Böyle koro halinde çok sesli bir şekilde bu da piyasada bir düşüşe neden oldu. Amerikan vadelileri tarafında S&P 500 %1 eksi seyrediyor. S&P'de 6700 desteğini takip ediyoruz. 6700 üzerinde kalmalı. Veya daha önce böyle sert bir düşüş olmuştu. Trump'ın bu Çin'e yönelik tarifeleri %100'e çıkarma söyleminden dolayı burada 6500'lü seviyelere kadar gelmişti. 6550 artık burada stop loss olarak, önceki dip bölge stop loss olarak kullanılmalı. Elbette 6700 ilk desteğini takip ediyoruz. 6700 üzerinde kaldıkça artık S&P'de 7200 seviyesi yeni hedefimiz olacak. Nasdaq tarafında da şöyle baktığımızda burada da bu kanalın üst bandına geldi. 26.100 burada artık direnç bölgesi şu an itibariyle. Yine kanalın taban seviyesine baktığımızda ki bu kanal uzun süredir güzel çalışıyor. 24.900 seviyesi. Önceki dibe baktığımızda önceki dipte 24.200'lü seviyelerden geçiyor. Burada da Nasdaq tarafında ki hisse senedi almışsanız ya da QQQ almışsanız, yani Nasdaq'ı takip eden ETF'i almışsanız burada da arkadaşlar 24.250 seviyesini stop loss olarak kullanabiliriz. Piyasa şu an itibariyle bir alarm vermiyor ve işte bakmayın siz, Wall Street'in CEO'ları böyle söyler ama piyasada yükseliş eğilimi söz konusu. Genel anlamda yapay zeka şirketlerinin bilançoları iyi geldi. Önemli harcamaları söz konusu. Evet, Amerikan borsalarında önemli bir yükseliş var ama bu bir büyük balon durumuna gelmiş değil. Daha da yükselme potansiyeli var. Bu ölçekte de Amerikan borsalarındaki hisse senetlerimizi tutmaya devam ediyoruz. O hisse senetlerimizi de sizlerle paylaşmıştım daha önce arkadaşlar. Bunlar Nvidia, Palantir, Avgo, Oracle, Tesla, Reddit. Bu hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Altında arkadaşlar kritik olarak takip ettiğimiz bölge 4000 dolar psikolojik eşiği, altının 4000 dolar üzerinde kalması önemli olacak. Altında önemli bir düzeltme gördük. 4380 dolardan 3880 dolarlı seviyelere kadar geri çekildi ve altın şuradaki düşen trendini kırdı. Güzel. Yatay bir seyir söz konusu. 3941 seviyesi burada ilk destek olarak takip edeceğiz. Ana destek ise daha önce gelip döndüğü dip bölge. Bu dip bölgeyi, yani önceki dip bölgeyi stop loss olarak kullanabiliriz. Bunu kısa dönem işlem yapanlar için söylüyorum. Ancak uzun dönem altını olanlar altınını tutmalı. Ve burada yükselen trend var. Bu yükselen trend üzerindeki kalıcılık da iyi olacak. Yükselen trendin destek seviyesi 3980'li seviyelerden geçiyor. Hareketli ortalama önemli. Baktığımızda bu bölgeye geldi, geçemedi. Bu açıdan bu hareketli ortalamayı geçmemiz lazım. Yukarıda 4046 seviyesi aşıldıktan sonra bir önceki tepe bölgesi, o da 4146'dan geçiyor. Bu 4146 bölgesini altın yukarı doğru aşarsa, hatta bunu düzeltelim, 4150'li seviyelere denk geliyor. 4150 seviyesi şuraya baktığımızda bu seviyenin üzerine altın çıkarsa, yani önceki tepeyi yukarı doğru aşarsa altın için iyi bir durum söz konusu. Altındaki hikaye bitmiş değil çünkü baktığımızda bütün riskler olduğu yerde duruyor. Jeopolitik riskler devam ediyor. Devletlerin borçları yüksek. Yine Trump faktörü var. Çin-Amerika arasındaki yeni oluşacak krizler önümüzdeki süreçte altını desteklemeye devam edecek ki merkez bankaları da altın alımlarına hız kesmeden devam ediyor. Gram altın tarafında da elbette dolar TL'de biraz stabil gittiği için ons altına benzer bir durum söz konusu. Burada hareketli ortalama 5432 TL yukarı doğru aşılırsa yeniden 5600 seviyesi hedef olacak. Burada 5600 önceki tepe bölgesine denk geliyor. Destek olarak da 5250 TL seviyesini takip ediyoruz. Bu 5250-5000 bandına gelirse gram altın orta uzun dönem açısından önemli bir alım fırsatı olacak. Gümüş tarafında baktığımızda 49.35 seviyesi Önceki tepe aşılamadı ve gümüş 47.53 desteğinde halihazırda. Bu desteğin altında kalırsa yeniden 45.89 46 dolarlı seviyeleri test edebilir. Ve burada da 46'nın altındaki kalıcılık iyi olmayacak ve 43.70'e kadar bir gevşeme görebiliriz. 45.90 43.70 aralığında gümüş gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacak. Açıklanan enflasyon verileri dün itibariyle beklentinin altında gelince borsada bir yükseliş gördük. Ancak borsa işte bugün global ölçekteki risklerden kaynaklı olarak bir düşüş gösteriyor. Hareketli ortalamamız oldukça güzel çalışıyor. Hareketli ortalamamızın desteğine baktığımızda 10.900'lü seviyelerden geçiyor. Burası ilk destek bölgemiz. Aşağıda da 10.600 seviyesi artık önümüzdeki dönemde ana destek işlevi görüyor. Borsa önünde siyasi riskler oldukça azaldı ve artık ekonomik anlamdaki verilere bakılacak. İşte burada enflasyon verisinin beklentinin altında gelmesiyle beraber Kasım ayında Merkez Bankası'nın faiz kararı yok. Aralık toplantısında Merkez Bankası 200 baz veya üzeri bir faiz indirimine gider. Bu olguda elbette borsada yıl sonuna doğru bize yükselişi getirir. 11.600 burada direnç, 11.600 önceki zirve TL bazında söylüyorum. Akabinde de 13.000 seviyesi borsa tarafında bu yıl sonu itibariyle yeni hedefimiz olabilir. Bankacılık ve yine gayrimenkul yatırım ortaklıkları ağırlıklı olarak portföyümüzü korumaya devam ediyoruz borsa tarafında. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Videoyu beğenip dostlarınızla paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.